Herkese merhabalar. Daha önce huzursuz bacak sendromu hastalığı nasıl bir hastalık? Hastalarımız hangi şikayetlerle bize geliyor ve bu hastalığın sebepleri hakkında küçük bir video çekmiştim. Bugünkü videomda esas huzursuz bacak sendromunda tedavileri konuşmak istiyorum. Öncelikle huzursuz bacak sendromuna sebep olan eşlikçi bir hastalık, altta yatan bir hastalık var mı? Bu araştırmanın yapılması çok önemli. Çünkü sadece bu hastalığın tedavisiyle bile, yani demir eksikliği olan bir hastanın huzursuz bacak sendromu geliştirdiyse demirinin bir ilaçla, demir takviyesiyle düzeltilmesiyle direkt hastanın huzursuz bacak sendromuna ait bütün şikayetleri ortadan kalkabiliyor. Fakat bazı hastalarda ise herhangi eşlikçi bir hastalık olmuyor. Hastalığın altında başka bir sebep bulamıyoruz. O zaman da hastalarımıza dopamin, yani hastalığın e, mekanizması üzerinden ilaçlar veriyoruz. Bunun için de dopamin agonistleri dediğimiz bir grup ilacı tercih edebiliyoruz. Dirençli olgularda, bu hastalığın bu ilaçla çözülemediği vakalarda yanında benzodiazepin gibi, e, gabapentin gibi farklı ilaç gruplarından bir yardım alabiliyoruz. İlaçsız olarak peki neler yapabiliyoruz? Hastalarımız bu sorularla da çok karşımıza geliyor. Özellikle yirmili yaşlarından başlarında hafif seyreden, şikayetleri aralıklı olan huzursuz bacak sendromundaki hastalarımıza geceleri yatmadan önce germe egzersizleri öneriyoruz. Sıcak banyo tavsiyesinde bulunabiliyoruz. Şu anda bazı çalışmalar akupunkturdan ve bazı bitkisel ilaçlardan da fayda görebileceklerini belirtiyoruz. Yine hastalarımızın özellikle şikayetlerinden ötürü nikotin, yani sigaradan, kafeinden ve alkolden uzak durmalarını öneriyoruz. Çünkü bunların huzursuz bacak sendromu şikayetlerini şiddetlendirdiğini tıbben biliyoruz. Yine hastalarımızın ilaç sorgulamasını iyi yapmamız önemli. Kullandıkları psikiyatrik ilaçlar, antidepresanlar, antipsikotik gibi ilaçlardan, alerji ilaçlarından, bulantı ilaçlarından dolayı da huzursuz bacak sendromu yaşıyor olabilirler. Bu ilaçların değiştirilmesi ya da kaldırılması ile bile huzursuz bacak sendromunun tüm şikayetleri gerileyebiliyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.